Öyle mi?
Cengiz, Dengim değilsin ha.
Ha.
O paraya Kongo'daki bütün muz bahçeleri alınır be.
Lan bulaşık, ben sana Kongo'da muz bahçelerimi vaat ettin ha. Ya ben enişteme gidip enişte Allah'ın aşkına yüzde yirmi beş al mı diyorum be? Ne ne?
Gençler, gençler. Bakın artık babayla pazarlık yapamayız. Yüzde yirmi beşi vereceğiz mecburen.
Oh Celal abi oh. Senin tuzun kuru tabii. Gelmişsin elli yaşınıza.
Hop hop. Daha otuz beşimdeyim lan.
Abi sen otuz beş yaşındaysan ben sekiz yaşındayım. O zaman en büyük hisseyi ben alırım.
Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor? Babaya yüzde yirmi beş veriyoruz diye sana yüzde otuz beş mi vereceğiz lan? He?
Dostlarım bak yüzde elliyi verelim kurtulalım gitsin, yoksa burada birbirimizi yiyeceğiz ha.
Ulan damat Ferit, sen zaten padişah ailesine kapılandın. Ha? Gelsin vezir parmakları, gitsin hünkâr beğendiler. Ha? O yüzde ellinin otomatikman yüzde onu zaten senin. Ha? Ha. Hiç. Bize ne kalıyor? Yüzde dört. Nereden baksan. Onun yarısı zaten vergi be. Bir torba menemen yedik yemedik. Ne anladım ben bu işten be?
Mehpare, yoksa seni babam mı buraya gönderdi mi he?
Ha? Süha. İki dakika konuşabilir miyim?
Tokat atacaksan hemen at Mehpare, suçum neyse çekeyim yani.
Süha, ya beni de kaçır, ya sen de git.
İyi. Pazarlıkları ben size yapabilirsiniz değil mi dostlarım? Mehpare çok ani bir duygu seline kapılmış, tutmam lazım.
Bravo. Eniştemden sonra prenseslerim de teker teker kafayı yedi. Para insana neler yaptırmaz be. Kafayı yediler para.
Evet beyler. Yüzde yirmi beşe razı olanlar.
Ee.
Kaldırın lan! Kaldırın! Yürüyün babaya gidiyoruz.
Olmaz.
Allah'ım ya eniştem olur be, olur de ha.
Olmaz dedim mi olmaz.
Peki babacığım en son kaç olur?
En son şu olur. Bu işi unuturuz, olur biter.
Aa, olmaz.
Ya niye olmasın ya? Olur, olur unuturuz gider ya. Ne?
Sus Cengiz, dengim değilsin. E, mevzuyu takip et, mevzuyu.
Pardon.
Ya Nusrettin amca gerçekten çok mağduruz ya.
Hakikaten Nusrettin amca it kırkıyoruz.
Ya ustacığım gel şu yüzde otuza de şimdiye kadar çoktan çıkarmıştık altınları ya.
Tamam, ben bu işten vazgeçtim. Yüzde elli de istemiyorum.
Ya yo yo yo. Hayatta olmaz. Yüzde elli dedin, onun üstüne çıkamazsın enişte.
E o zaman kabul ediyorsunuz yani.
Ha?
Ya Nusrettin Bey amca iyice Kayseri pazarlığı oldu bu ya. Oy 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 oy. Şş, iki küp pastırma mı çıkarsaydık lan yoksa?
<clears throat> Babacığım, en son yüzde otuz diyelim, el sıkışalım.
Ben bu işin içinde ticaret olmasaydı vallahi hepinizi eşek sudan gelinceye kadar döverdim ama ticaret bu. Son sözüm yüzde elli.
Ah, ah. Ha, nerede o? Hani bütün boş şişelerin depozitosu.
Yanlış yapıyoruz arkadaşlar. Babayla pazarlık olmaz.
Tamam da pazarlık eskiden sünnetti. Şimdi farz oldu. Şu lafımı da unutmayın. Yüzde otuz beş yolun yarısı eder. O kadar.
Öf, öf, öf. Ya bu para insanı hakikaten bozarmış be. Ha? Yani nedir bu kesirler, küsuratlar? Aritmetik dersinde miyiz? Geometri dersinde miyiz belli değil be.
Evet.
Midem de nasıl kazınıyor? Balık mı tutsak be? Ha? Şu deryanın yüzde onu yetmez mi bize ha?
Ya iyi de abi, şimdi biz altınların yerini bilmiyorsak aletle edevatla buluruz. Niye Nusrettin Baba'ya mahkum olalım ki?
Bıdı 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 bıdı. Ulan senin yüzünden bir ortağımız daha oldu lan Can. Bak adam duydu.
Merhaba arkadaşlar. Size katılabilir miyim?
Ne demek koçum? Ne demek katılabilir miyim? Mecbur katılıyorsun. İşin raconu bu. Artık sen de defile işindesin. Buyur.
Ne definesi?
Sana ne lan? Üzümünü ye bağını sorma. Yani kendimizi ihbar mı ettireceğiz sana?
Ah. Ulan enişte. Ulan enişte. Bütün damatlarını ortak yapıyorsun. Bir de malın yarısını istiyorsun. Ben kendimi Ali Cengiz zannederdim. Sen beni çırak çıkarttın be. Helal olsun. Bravo.
Rahmetli Taki Bey amca son nefesinde eh, başkalarına yüzde otuzdan fazla hisse vermeyin demişti. Verirseniz hakkımı helal etmem demişti.
Ah canım, toprağı bol olsun.
Enişte, nereden biliyorsun? Belki biz o altınları bulup ailesine vereceğiz.
Nereden biliyorsun evladım? Belki ben götürüp ailesine vereceğim.
E, babacığım, aslında bana kalsa yüzde yüzünü de sana devretmek niyetindeyim. Ama herkesin bir reyi var. Ekseriyete uymak zorundayım. E, Yüzde otuz.
Yüzde elli.
Ne oldu? Bir mutabakata varılabildi mi? doksan dakika sonunda gülen taraf var mı? Dostum Tolga, sen de mi küp işine bulaştın?
İçine bulaştı.
Hmm, vallahi.
Ya ustacığım hem yüzde elli istiyorsun hem de üç damadını birden bize ortak ediyorsun. E bize ne kaldı, yarım çeyrek altın mı?
Benim beş kızım da bekar, ağzını toplanayım.
E, mümkünse e, biri resmen nişanlı. <laughs>
İyi enişte. Tamam. Sen bizi illegal yollara şevk et ama biz o defteri senden söke söke almasını biliriz. Sen yüz yıl uyumayan prenses değilsin ya. Prens.
Öyle mi? He. <laughs> Defteri. Ama hepsi aklımda. Alın işte size.
Oğlum dedim fırına attın.
Sakın bir daha benimle pazarlık yapmayın.
Tamam.
He. Kafamdakini de yakarım.
Su versene ya. Panik yapmayın lan. Panik yapmayın.
Su yanıyor ya.
Yandı bitti kül oldu ya.